Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk, yani ilk defa benim sesimi duyuyorsunuz. Yani ilk defa böyle bir video yapıyorum. Sizlerle birlikte şimdi süper kahraman moduna bakacağız. İlk defa ben de bakacağım. Hmm, şuradan bir dakika. Tekliğe girmem lazım. Dur, şuradan çıkmam. Bir dakika. Tek oyuncular. Dünya, evet. Dünya. Oyun, oyun modunu yaratıcı yapıyorum. İyi bakmak için. Elimden kaydı. Bu arada bilgisayar nasıl, güzel mi? on üzerinden kaçtır sizce? Neyse gidelim. Evet. Şimdi böyle bir Şimdi böyle giriş yaptık. Ee, şimdi bir Şimdi eşyalara bakalım. Bunlar da bunlar tamam. Şöyle. Evet, burada. Oo. Bu da böyle bir süper kahraman kahramanı var. Ondan sonra bu da kimindi lan bu? Kaptan Amerika'nın şey var. Kalkanı var. Kalkan mıydı neydi? Öyle bir şey var. Şurada de, katana var şurada. Ondan sonra şurada job var herhalde. Şurada yüzükler var. Ondan sonra A'ya girelim be. Hatta ilk önce şöyle yapalım. Şunlara bakalım be. Evet, böyle silahlar varmış. Hayat Gun, Colt, Rip Hunter Gun. Ondan sonra <laughs> burada Game Boy falan var. Böyle. Ondan sonra burada ne Game Boy'ler var. Sarı rengi, beyaz, kırmızı, mor, turuncu ve yeşil rengi. Şurada garip bir tane şey var. Tutvidum kazma var. Bu da Tutvidum kürek var. Garip bir şeymiş. Şimdi şunu bir test edeceğim. Merak ettim. Ben de kameradan bakıyorum bu arada. Böyle. Elimde böyle gözüküyor. Oh.
Süper kahraman alıyorum böyle. Güzelmiş bu. Şimdi öbürüne bakalım bir de. Şunu alayım, alayım. Böyle bam. Böyle bir dakika. Bu da böyle. Bayağı güzel. Ondan sonra bunlara bakmaya geri dönelim. Burada böyle böyle bir tane şey var. Kaç vuruyor lan bu? Düşerdim. Ee, Kaptan Amerika'nın şeyini de bakalım bir. Kalkanı ee, şuradan böyle. Şöyle bir kalkan. Bir dakika ya. Şurada tutayım. İşte böyle. Ondan sonra başka hangileri var? Böyle bloklar falan böyle. Böyle bloklar var. Ondan sonra hmm. Ondan sonra böyle şeyler var. Bunlar galiba süper kahraman diye düşünüyorum. Burada Tutuyordum gem var. Bayağı zümrüte benziyor. Zümrütün bir farklı rengi gibi. Ondan sonra şu hı, bunlar süper kahraman kostümleri işte. Ondan sonra böyle şeyler var. Bunda şey falan da vardır kesin. Örümcek adam falan da vardı. Ha, Hulk şu da herhalde. Hulk galiba şu. Yok, Artemis'miş lan. Neyse. Başka Batman var şurada. Batman. Neyse. <clears throat> Bu da ah, bak bu da beyaz o diye, beyaz o muymuş lan? Neyse. Böyle kostümler var, bayağı güzel. Bayağı güzel kostümler var burada. Bu mod bayağı güzelmiş. Linkini koyamayacağım ama ee, sizin için sorun olmaz inşallah.
Yani koyamıyorum. Koyamayacağım. Maalesef. Böyle daha daha çok böyle videolar devam edeyim mi? Ona da yazın lütfen. Böyle güzel kostümler var. Aa, bu da Iron Man var. Çok güzel. Bu da yine Iron Man kostümleri var. Baya güzel yapmış. Tasarlama falan çok iyi. Ama ah, Spider-Man, evet. Bakın böyle. Daha çok onun Spider-Man kostümünden varsa onları deneyeceğim. Böyle kostümler var. Evet. Ee, ondan sonra böyle. Görüyorsunuz bayağı güzel kostümler var. Bu mod e, bir nokta yedi nokta on sürümü, biraz eski. Hatta bayağı eski. Git git bitmiyor vallahi çok. Bayağı çok kostüm var, evet. Spider-Man. Wow, bunu, bunu bu bu da Spider-Man kostümü. Bu da bu da bu da bu da kız Spider-Man kostümü. Neyse, alta gidelim. Altı altı altı. Süper Potato diye bir kostüm. Güzel görünüyor. Bu da ise Superman var burada da. Modu eğer e, Minecraft Minecraft'ınız varsa deneyebilirsiniz. Oraya zaten kahraman yazarsanız çıkar büyük ihtimalle. bir nokta yedi nokta on sürümü, tekrar söylüyorum.
Ve böyle. Evet. Bir de şeylere de bakacağım. Kılıçlara falan böyle yeni şeyler gelmiş mi? Gelmemiş herhalde. Bir dakika şuradan. Şuradan bakayım. Hı. Hep. Pardon. Şuradan. Minecraft'ta çok bayağı bilgiliyim miyim? Yani ortalama. Burada da bir şeyler yok. Ee, ondan sonra aletler. Aletlerde falan bir şey var mı? Aletlerde falan da bir şey yok. Ulaşım. Ulaşımlarda zaten ne olabilir ki? Evet, ulaşımlarda da bir şey yok. Kızıltaş falan. Bunda da bir şey yok. Dekorasyon blokları. Bunda da bir şey yok. <clears throat> Son kez bir şey denemek istiyorum. Silahları denemek istiyorum. Silahlar dediğimde zaten bir iki tanesini deneyeceğim. Şuradaydı galiba. Ha, yeni Gold Titanium falan var. Titanium. Ondan sonra ee, Vibranium, Triandum falan. <laughs> Domates var. Ondan sonra pizza bottom var. Ee, böyle bir şey var. Ondan sonra kristal var galiba, bu kristal. Tuturat diye bir şey var. Ondan sonra kostümler falan burada. Ha, işte silahlar burada olması gerekiyor. Evet, burada en merak ettiğim, oha, Excalibur var. Panther. Şunu deneyeceğim, bir de şunu deneyeceğim. Gece olmuş. Neyse, sorun olmaz. Aa, bu arada daha yükseğe zıplıyoruz bakın.
A Abi biz uçabiliyoruz doğru. Bu karakter uçabiliyor. Ya zaten süper kahramanlar uçuyordu neyse. Ondan sonra silahları bir deneyelim. Sıkılma. Sıkılma. Neyse. Olmuyor. Neyse videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de daha fazla böyle video gelsin mi? Onu yorumlara yazın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.